Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber kağıttan, rulodan, makastan ve bu banttan nasıl bu tripodun yapılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle ben şu bantı kullanıyorum. Tabii siz istediğiniz bantı kullanabilirsiniz. Bir de bir telefona ihtiyacınız var. Öncelikle buradan delikler açıyoruz telefonun. Hangi telefonu yapacaksanız artık büyüklüğüne göre. Bir tane böyle ben açtım. Bunu biraz büyüteyim. Tamam. Şimdi bundan bir adet daha yapacağız. Bundan tam karşısına bir tane daha yapacağız. Dikkat edin, tam karşısı olmak zorunda. Biraz ince yaptım. Zaten bu tarafında ince ama onu zaten koyunca anlayacağız. Tam karşısı olmadı sanki. O yüzden burayı çok küçük bir şekilde kesiyoruz. Bu şekilde. Ben zaten önceden bir tane yapmıştım burada. Bunu bu şekilde tabii telefonunuzun ağırlığına göre bunu içeriye doğru yapacaksınız. Telefonunuz ne kadar ağırsa o kadar düşebilir. Bakayım. Olduğu gibi. İlk kısım bu şekilde iki tane delik açıyoruz. Tamam. Daha sonra kağıtlarımızı alıyoruz. Evet, kağıtlarımızı alıyoruz. Ve onları ince çubuklar haline getiriyoruz. Ben burayı hızlandırırım.
Şu şekilde artık siz, bu tamamen benim kendi icadım. Yani aynısına YouTube'da olamaz demiyorum. Ama ben bunu kendim bir yerden görmeden yaptım. Şu anda büyük ihtimalle benim yaptığım şeyin yarısını göremiyorsunuz. Çok doğal. Bayağı doğal da ben bunu yapamadım. İlk yapışımda mükemmel bir şekilde yapmıştım. İlk yapışımda mükemmel bir şekilde yapmıştım dediğim gibi. Arkadaşlar isterseniz ben bunu yapıp geleyim. O böyle gitmez. Arkadaşlar ben bir tane yaptım. Şimdi bunu buradan tutup bantımız yardımıyla sabit bantlayacağız. Yani yapıştıracağız. Alıp neredeyse şu çıkış yeri oradan bantlıyoruz. Bu şekilde böyle bir tane yaptık. Şimdi ben bundan 3 tane daha yapacağım. Yani o yüzden buraları geçiyorum. Arkadaşlar ben 4 tane yaptım. Bayağı uzun sürdü. Sardım sardım, bantladım sonra burayı. Şimdi yapacağımız şey bunları aynı yerde tutup aynı uzunlukta kesmek. Burada rastgele kesiyoruz. Bakın birinci yerde rastgele kesebilirsiniz. Ama ikinci yerde rastgele kesmek yok. Anladınız mı? Çünkü şimdi göreceksiniz. İkinci yerde rastgele kesemeyiz. Bunlar böyle ya. Bunu böyle. Bunu da bu şekilde böyle yapıp buradan aynı hizadan hepsinin eşit olması için keseceğiz. Kestik. Bazılarının ucu şöyle oluyor. Bunun gibi. Onu da şuradan makas yardımıyla düzeltebilirsiniz. Yani ben öyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu şekilde içinden dolaştırdıktan sonra zaten düzeldi. Şimdi bakmalısınız ki hepsi aynı boyda ama hemen hemen hepsi aynen aynı boyda. Şimdi yapacağımız şey bunu alıp bakın şimdiki stepimiz bunları buraya bantlamak. Nasıl bunu buraya, diğerini yanına falan koyacağız. Yalnız bu sanki diğerinden daha mı ne güzel oluyor gibi hissettim ama neyse. Şimdi bir tane bantımızı alıp Kestik. Kestik mi? Aynen kestik. Sonra buna bu şekilde bantlıyoruz azıcık. Ve bunu da güzel bir şekilde buraya sabitliyoruz. Tamam. Şimdi ikincisini yerleştireceğiz. Diğerini de tam karşısına yine aynı uzunlukta. Yalnız bayağı uzun oldu. Diğerini de aynı uzunlukta yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi buradaki bantı da kesiyoruz. Kesiyoruz. Bunu da bu şekilde buraya sabitliyoruz. Bantlıyoruz ve tam da karşısına bunu koyuyoruz. Aynı uzunlukta olsun. Dikkat edin buna. Anam, anam. Bir saniye. Zaten eğer bu videoda çok konuştuysam siz beni uyarırsınız. Bir daha boş boş çok konuşmam. Herhalde olur öyle bir şey. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Ben diğerlerini tabii kendi başıma yapacağım. Arkadaşlar bunları yaptım. Şimdi bunu iyice sabitlemek için banttan alıyorum. Biraz uzunca kesiyorum. Ve bunun etrafından doluyorum. Şu şekilde. Bu şekilde tripodumuz oldu gibi. Ama sanki bu ayak çok azıcık daha uzun gibi geldi bana. Bu şekilde yaptım. Ha, oldu. Bunların arasında çok bir fark yok. Sadece biri daha kısa, biri daha uzun. Bakın burada. Sonra telefonumuzu isterseniz koyalım buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tripodumuz hazır. Diğerini de bir yanına koyayım. Bir küçük bir büyük. Gerçekten çok güzel oldu. Videoyu beğenin. Yani eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.